Neredeydin gece? Ya deli oldum meraktan.
İçtim. Sarhoş oldum. Bütün gece kurdum.
Gece bir noktada en azından bana gelirsin diye düşünmüştüm.
Düşünmeden edemiyorum.
Neyi?
Kazım'ı, Cihangir'i, Nermin'i. Simin'i nasıl öldürdüklerini kurup duruyor.
Mert saçmalama.
Sence üçü birlikte mi öldürdü onu? Yoksa içlerinden biri öldürdü, diğer ikisi de yardım mı etti?
Bu soruların cevabı bende değil. Ha, sende de değil. Boşuna kendini paralıyorsun.
Haklısın.
Bir karar verdin mi?
Akşama bekleyeceğiz. Akşam olunca da onu Simin'i öldürdüğü yere çağırıp onunla yüzleşeceğim.
Seni bıraksınlar istersen git artık. Annem iyi.
Yok yok ya. Sabah olsun da öyle giderim.
İyi, peki.
Macide.
Evet Mert Efendi, ne demek oluyor o mesaj?
Bence ne demek olduğu gayet açık. Simin Tezer'i öldürmenin cezasını çekme vaktin geldi Kazım.
Ulan sen kimi neyle suçluyorsun?
Sen onun kim olduğunu biliyor musun?
Kimmiş?
O benim kardeşimden de öte. Birlikte büyüdüğüm kuzenimdi.
Ne?
Sen ne yaptın Kazım? Yo, sadece sen değil. Sen ve ailen. O benim canımdı. Canım. Seninle tesadüfen mi tanıştık zannediyorsun? Senden intikam almak için yanaştım ben sana. Ve şimdi o intikamı almanın da vakti geldi.
Boş konuşuyorsun Mert. Simin'i ben de severdim. O benim sağ kolumdu.
O zaman belki de Simin'i senin karın öldürmüştür. Senden kıskandığı için olamaz mı? Ya da ne bileyim başka kimin sinyali vardı o gece burada? Heh, Cihangir. Belki de Cihangir'e yaptırdınız bu işi, kim bilir? Bu işte kimin rolü olduğunu bilmiyorum Kazım ama hepinizin de hapsi boylayacağı kesin.
Etrafta polis de göremiyorum. Bu da demek oluyor ki benden bir şey isteyeceksin. Nedir?
Çok akıllı adamsın Kazım. Elbette seni polise <laughs> vermeyeceğim çünkü bu ne içimi soğutacak ne de bana bir yararı olacak. Onun yerine elindeki her şeyi almak çok daha zevkli olacak.
Sadede gel.
Sana yarına kadar mühlet. Avukatlarınla konuş ve şirketi benim üzerime geçirecek bir anlaşma hazırla.
İşte şimdi saçmaladın. Olacak şey var, olmayacak şey var.
Benim tanıdığım Kazım Işık her şeyi oldurmanın bir yolunu bulur.
Abi sen neredesin ya? Dün geceden beri seni bekliyorum bak. yirmi üç numaralı video. Heyecanlı mısın?
Daha önemli sorunlarımız var.
Ne sorunumuz var?
Mert.
Ne olmuş Mert'e?
Bizim Simin'in kuzeniymiş Mert.
Yok artık.
Baştan beri bile bile yanaşmış yanımıza.
Abi sen ne diyorsun? Simin'in başına gelenleri biliyor mu?
Bence biliyor. Tehdit etti beni. Elimde sinyaller falan var dedi.
Bittik biz. Biz bittik yemin ederim. Bak ben hapse giremem abi. Ben oraya gitmek istemiyorum.
Cihangir sakin. Sakin ol. Adamın bizi hapse göndermek gibi bir derdi yok.
Derdi neymiş peki?
Şirketi istiyor.
Nasıl yani? Bizim koca şirketi mi istiyor? Manyak bu adam o zaman. Ne yapacaksın peki? Verecek misin?
Bilmiyorum. Şu an sağlıklı düşünemiyorum. Sanki kafamda davullar çalıyor. Kendi düşüncemi duymakta bile zorlanıyorum.
Neni?
Sakın duymasın. Biteriz. Kaldıramaz bu işi zaten. Bunu ikimiz aramızda çözeceğiz Cihangir. Sen de düşüneceksin. İyi düşün. Ben de düşüneceğim. Bir işim var, halledip geleceğim.
Tamam.